Bildiğiniz gibi ülkemiz bir deprem bölgesi. Farklı zeminlerin farklı taşıma güçleri var. Şimdi ortalama bir villa havuzunu ele alalım. Bu havuzu betonarme yaptığımız takdirde beton ve su ağırlığıyla birlikte yetmiş seksen tonları bulan bir ağırlık yükleyeceksiniz bu toprağa. Eğer zemininiz bu ağırlığa dayanmayacaksa bir oturma yapacak. Bu oturmanın sonucunda da beton kütleniz büyük ihtimalle çatlayacak ve geçirimli hale gelecektir. Bunun olmaması için statik tasarımda temel kalınlığınızın, duvar kalınlığınızın sizin arazinize özel olarak boyutlandırılması gerekmektedir. Yani benim komşum bu kadar işte yirmi beş santim perde duvarla havuz yaptı, onun arazisinde çekti, neden benimki kırıldı dediğinizde genel problemimiz bu oluyor. Yani uzman bir inşaat mühendisiyle çalışmadığınızda havuz için ayırdığınız bütün bütçeyi çöpe atma imkanınız var. Müşterilerimiz, kullanıcılar bize haklı olarak şunu soruyorlar. Benim altmış metreküplük bir havuzum var. Buna kaç kilo klor atmam lazım, kaç kilo pH düşürücü atmam lazım ya da yükseltici atmam lazım. Kimyasal tüketimi nedir? Şimdi bunu genel anlamıyla özetlerken işte güneşe bağlı, kullanıma bağlı vesaire diyoruz ama öncelikli kabulümüz havuzunuzun geçirimsiz olması. Şimdi beton yapı elemanları arasında çekme gerilmesi almayan bir elemandır. Bu ne demek? Kısaca özetleyeyim size. Çelikler, plastik materyaller vesaire bunlar eğilebilir, bükülebilir ve taşıma güçlerini kaybetmezler. Fakat beton maalesef ki işte oturma yükleri altında çekme gerilmesine maruz kaldığında yapısal olarak çatlaklar oluşturur. Bu çatlakların bir kısmını görürsünüz, bir kısmını göremezsiniz. Fakat artık sizin havuzunuzdaki suyla bahçenizdeki zemin suyunun ya da bahçenizde bulunan toprağın arasında bir iletim hattı oluşmuş demektir. Nedir? Topraktaki alkaliler rahatlıkla havuzunuza girip çıkarlar. Toprağın alkalinitesi yüzünden havuz suyunuzu şartlandırmakta zorluk çekersiniz ve giderek artan miktarlarda kimyasal kullanırsınız. Normal, klasik geçirimsiz bir havuzda bin lira, bin beş yüz liraya bunu rahatlıkla havuz suyunu şartlandırırken işte şu an arkamda görmüş olduğunuz betonarme havuzun yaklaşık olarak aylık işletim maliyeti beş altı bin T L'yi bulmuş durumda. Ne yapmamız gerekiyor bu işletim maliyetlerini tekrar fabrika ayarlarına çekebilmek için? Öncelikli olarak bu havuzun tamamen boşaltılması, derzlerinin yenilenmesi, varsa izolasyon kaçaklarının tamir edilmesi, sonrasında tekrar doldurulması gerekiyor. Bu kesin bir çözüm mü? Hayır, tabii ki değil. Çünkü bildiğiniz gibi izolasyon materyalleri ya da derz dediğimiz malzemeler birkaç yıl içerisinde klorla etkileşimle kendilerini tekrardan özelliklerini kaybedip geçirimli hale gelmekte. Yani bu süregelen sorunların çözümü için ya havuzunuzu tekrardan bütün fayansını söktürüp yeniden izolasyona tabi tutacaksınız, çatlak ve giderlerini tamir ettirecek, tekrardan fayans kaplayacaksınız ya da içerisine pratik olarak bir tane hunne havuz alıp koyacaksınız.